Gel kuzum. Gel. Gel bebeğim. Gel pis pis pis. Gel pis pis pis. Nereye gittin? Gel. Gel kuzum. Gel bakayım. Gel. Gel hadi. Gel evet. Evet kuzum, hatırladın mı beni? He? Maşallah. Hadi doyur karnını. Heh. Aferin sana. Aferin benim güzel kuzuma. Heh.
Şöyle bir tane de kabı var.
Tamam, su gene aşağıda durabilir. Onu da şunu da doldurup onu da buraya koyarsın. Daha iyi olur. Kuzumun suyu da geliyor maşallah. Hadi doyur karnını iyice hadi. Gel kuzum gel. Mama getirdim sana gel. Buraya bırakıyorum bak gel. Gel bıraktım buraya. Gel hadi. Gel. Gel gel. Su getirdim, su getirdim. Kuzum gel. Gel su getirdim. Gel. Aşağı koyayım. Aşağı koyayım da rahat rahat ye, tamam mı kuzum? Ha kuzum gel. Hadi. Heh, al kuzum hadi. Gel güzel annem benim. Gel bakayım gel. Bebişin nerede? Bebişin nerede annem? Hı? Heh, bebiş de buradaymış. Uy. Uy çok tatlı bebişim var. Gelin bakayım gölgeye gelin. Gelin buraya gelin. Gel gel. Gel bebişim gel. Gel. Gel bebişin yanına gidelim gel. Gel bebişin yanına gidelim. Gel bebişim gel. Gel bakayım gel gel. Heh, heh, bebişin de yiyecek ya. Bebişin de yiyecek ya. Tamam mı kuzum? Suyunuz yok mu sizin? Hı? Dur dur dur. Sen şuradan ye, bebişin de yesin dur. Bebişin yiyemiyor ama dur bakayım. Dur bakayım bebişin yiyemiyor ama dur. Gel bebişim gel. Heh, gel. Gel annem gel burada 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 seninki burada gel. Burada seninki burada burada bak gel. <laughs> Al bebişim sen buradan ye al. Heh, sen buradan ye bebişim. Güzel bebişim benim. Şu boş tabaklarımı alayım. Size su getirmem lazım. Doydun mu bebişim? He? Doydun mu bebişim benim? Güzel bebişim. He. Çok güzelsin. <laughs> Maşallah maşallah. Maşallah. Anneciğim hiç bebeğe bırakmadın. Hiç bebeğe bırakmadın. Gel, gel bebeğim sen gel. Gel bebişim. Hı. <laughs> Minnaklarım benim.
Hadi Allah'a emanet olun. Su için bol bol. Su getiriyorum kuzum, tamam mı? Güzel kuzum, kaçma. Su getiriyorum bak sana, kaçma, gel. Gel. Gel kuzum. Yakışıklı benim. Gel. Gel bakayım gel. He, suyun da geldi. Tamamdır. Başka ne istersin? Var mı bir emrin? Başka bir emrin var mı? He? Söyle bakayım. He? Yaş mama da getireyim mi sana? İster misin yaş mama da? He? Gel bakayım. Gel. Gel kızım, gel. Gel bebeğim. Hadi. Hadi doyur karnını, gel. Güzel kızım, aşkım. Bebekler nasıl oldu? Ha? Bebekler nasıl oldu? Gel Şükufem benim, gel. Tamam tamam, ben de seni seviyorum Şükufem. Ben de seni çok seviyorum. Vallahi billahi çok seviyorum. Çok güzelsin. Çok tatlı bir kızsın. Tamam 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 kızım. Tamam güzel kızım. Tamam benim güzel aşkım. Güzel aşkım benim. Hadi doyur karnını kuzum benim, hadi. Hadi kuzum. Güzel kızım. Bebeklerin nerede? Ha? Nerede bebeklerin? Ay yarabbim. Şu sevgi gösterisine bakar mısınız arkadaşlar? Ha, aşkım benim, aşkım benim. Aşkım, güzel kuzum benim. Hadi. Hadi kuzum. Hadi karnını doyur, tamam seveceğim. Ben seni çok seviyorum. Şükufem. Güzel kızım. Aşkım. Bebeğim. Mırlıyor musun sen? Ha? Bana mı mırlıyorsun sen? Hadi kuzum. Sen yemeye başla hadi. Su kızım, su. Suyunu getirdim. Suyunu getirdim. Tamam mı? Hadi kızım. Hadi doyur karnını. Hadi bakayım. Hadi bismillah de. Gel kızım, gel, gel, gel kızım, gel, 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 gel. Gel, güzel kızım, tamam kızım, güzel kızım benim, tamam, tamam, tamam. Ben de seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Evet, evet, teşekkür ederim. Sevgi gösterisi için çok teşekkür ederim. Bebeklerini de çağırsan keşke. Bebeklerini de yese keşke. Çağırsan da. Hı? Güzel kızım benim. Allah'a emanet ol, değil mi kızım?
Selamünaleyküm. Yaban bebeğim, pisi pisi. Ne geziyorsunuz burada? He? Ben sizi orada bekliyorum, siz buradasınız. He. Gel. Gel, ne buldun, ne yiyorsun burada? Kardeşin nerede? Gel, gel kızım, gel. Evet, tanıdın mı beni? Gel, gel bakayım, gel. Gel, gel kızım, gel. Gel hadi. Hadi gel. Hadi kardeşini de çağır hadi. Hadi kardeşini de çağır, gel. Hadi koş. Gel, buradayım, buradayım, gel. Gel bakayım, gel. Gel. Gel, pis, pis, pis. Kardeşini de gördüm demin. Nerede kardeşin? Gel bakayım, gel. Gel. Gel bakayım, gel. Hı. Gel. Gel kuzum, gel. Gel, pis, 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 pis. Gel bakayım. Gel. Gel, pis, pis, pis. Gel kuzum. Gel. Gel hadi. <laughs> Niye gelmiyorsun? Gel. Bekliyorum hadi. Evet, yaban bebeklerin üçünü birden görüyorsunuz arkadaşlar. Gel. Gel kuzum, gel. Gel. Gel güzel kuzum, gel. Hadi. Korkma kuzum, korkma, korkma kuzum, korkma. Yaban bebeklerin üçü birden, üçü bir aradalar arkadaşlar. Gelin bakayım, gelin. Hı. Hadi. Şurada, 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 şurada gel. Gel hadi, ye. Hadi bakayım. Evet. Üç yaban bebek bir arada arkadaşlar. Nasıl manzaramız? <laughs> Harikasınız. Duvara çöp sokayım bari. Üçünüzü bir arada görünce. Yiyin, yiyin, yiyin. Çok var bende. Yiyin. Yiyin. Gelin. Gelin. Hadi. Hadi bakayım. Gelin. Hadi. Hadi. Hadi Allah'a emanet olun. Yaban bebeklerim. Öyle işte. Pamuk annem, günaydın. Ne haber Pamuk anne? Bebişlerin nasıl? Ha. <laughs>
Hayırlı cumalar, selam.
Sağ olasın. Aleyküm. Gel, gel, gel.
Korkma, korkma, kaçma.
Gel, kime hırlıyorsunuz?
Bunlar Boyunlarına yine şeylerini yapsan abi.
Kime?
Seviyor, çoluk çocuk var. Böcek möcek gelmesin üstlerine.
Yapayım. Dur, dur.
Bu ikisi geliyor zaten.
Öteki gelmiyor mu?
Yakalayabilsem durum abi, yakalayacağım. Eğer mamanın sesine gelirse bilmiyorum. Bu ikisi geliyor da. Annelerine de yap. Ama korkma kızım, korkma. O nerede? Gel. Tarçın gel.
Hadi bakayım.
Tarçın gel.
Bekle, o da bekliyor.
Tarçın gel.
Gel pis, pis, pis. Gel kuzum. Gel kuzum, gel. Gel. Gel narin kızım, gel. Gel narin kızım, gel hadi.
Fazla ilerleye gitme, şimdi Ondan şeyler çıkmış anneler buraya koyup.
Maşallah kuzularıma maşallah. Pamuk annem bebeklerin mamasını niye yiyor?
Gene vereceğim onlara. Heh.
He? Bebeklerin mamasını niye yiyor?
Gel.
Tarçın.
Tarçın gel kızım gel.
Tarçın gitti mi?
Sarı deli gel. O deli deli geliyor gel. Gel.
<laughs>
Gel.
Pamuk annem, güzel kızım.
Gel Tarçın gel.
Bak bak bak, arı kovalıyor bak bak bak. Gel gel.
Yapma yap.
Gel.